Can Ataklı. Halkbank Müdürü bilerek mi yakalandı? Salı gecesi haber merkezlerine şok bir haber düştü. Halkbank'ın dış yatırımlardan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Hakan Atilla New York'ta tutuklanmıştı. Atilla'nın Zarrab'ın tutuklanmasına neden olan İran'a ambargo sırasında para aktarmak suçundan tutuklandığı açıklanmıştı. Bu aslında Türkiye'de çok iyi bilinen on yedi yirmi beş Aralık büyük yolsuzluk olayının yansıması. Erdoğan on yedi yirmi beş Aralık için darbe girişimidir, hepsi yalandır, kurmacadır, düzmecedir diyor ama belli ki elin Amerikalısı olaya böyle bakmıyor. Zarrab gibi bir iş adamından sonra bir kamu görevlisini tutuklamaktan kaçınmıyor. Bu tutuklamanın etkileri Zarrab'dan daha tehlikelidir Türkiye için. Çünkü sonuçta Zarrab İran asıllı bir Türk iş adamı olarak para kazanmak için yaptım diyebilir. Buna karşın tutuklanan Mehmet Hakan Atilla bir kamu görevlisi olduğu için işlediği suç bireysel olmaktan çıkıp bir devlet suçu olarak nitelenebilir. Bu da Türkiye'yi yönetenlerin başını hayli ağrıtacaktır. Peki Halkbank Genel Müdür Yardımcısı nasıl oldu da tutuklandı? Rıza Zarrab davası sürerken bu davanın iddianamesinde Halkbank'ın adı da sıkça geçerken oluşan suçun içinde Türk devlet yetkililerinin de parmağının bulunduğu ileri sürülürken bu genel müdür yardımcısı nasıl oldu da hiç önlem almadan Amerika'ya gitti? Halkbank'ın hukuk servisi bu dava ile ilgili hiç mi bilgiye sahip değil ya da Amerika'ya giden bir üst düzey yetkilisinin suçlanabileceği konusunda hiç mi şüphelenmedi? Ankara'dan konuştuğum bir haber kaynağım çok ilginç bir iddiada bulundu. Bu kişi Amerika'ya bilerek gitmiş ve hatta anlaşmayla tutuklanmış olabilir dedi. Dediğine göre Ahmet Hakan Atilla cemaatçi olarak biliniyormuş. F B I ile önceden konuşup itirafçı olabileceğini söyleyerek tanık koruma programından yararlanmak istemiş olabilirmiş. Yani bir tür kamikaze. Ankara'daki kaynağım çok iddialı söyleyemem ama bu cemaatin bir operasyonu olabilir. Rıza Zarrab sonuçta iş adamı olduğu için kendi iş bağlantılarını açıklayıp cezasını azaltabilir. Hükümet ve devlet yetkilileriyle ilgili fazla bilgi vermeyebilir. Ama tutuklanan genel müdür yardımcısı, devlet görevlisi ve İran'a ambargonun delindiği olaylar zincirinde hükümetin rolünü birinci ağızdan anlatabilir dedikten sonra Mehmet Hakan Atilla'nın her şeyi anlatıp sonra Amerika'da izini kaybettirebileceğini söyledi. Zarrab davasında bir devlet görevlisinin itiraflarda bulunup Türkiye'de hükümeti ve önemli devlet adamlarını suçlaması herhalde Türkiye'nin başını çok ciddi sıkıntıya sokacak bir gelişmedir. Ankaralı kaynağım bakın Can Bey dedi ve ekledi. Olayın duyulmasıyla birlikte dolarda ciddi artış oldu. Halkbank hisseleri de rekor seviyede düştü. Demek ki piyasanın bu yönde bir korkusu var. Bu nedenle önlemini almaya çalışıyor.
Öğleden sonra yazılarımı yazarken bir yandan da televizyonun sesini dinliyorum. O sırada A Haber açık. Evet için açık destek veren kanalın muhabirleri sokakta vatandaşlarla röportaj yapıyor. Vatandaş uzatılan mikrofona neden evet diyeceğini anlatıyor. Bir vatandaş yirmi beş yıl kamu görevlisi olarak çalıştım dedikten sonra elimizde hep bir kara kaplı defter olurdu. Bakkal, manav, kasap borçlarımızı yazardık. Biraz ona biraz buna öder, ay sonunu getiremezdik, hep borçlanırdık diye konuştu. Sonra da ama şimdi çok güzel, cebiniz para gördü. Artık istediğim yerde oturuyorum, istediğim şeyi alabiliyorum, istediğim yere gidebiliyorum, tatil yapabiliyorum dedi. İnanılmaz değil mi? yirmi beş yıllık devlet memuru hep borç harç içindeymiş ama Erdoğan iktidarıyla parayı görmüş. Artık canı nasıl istiyorsa öyle yaşıyormuş. Bence A Haber bu kişiyi mutlaka tekrar bulmalı ve bu mucizenin nasıl gerçekleştiğini anlattırarak bütün memur ve emeklilerle paylaşmalıdır. Bugüne kadar memurların sadece yakınmalarını dinlemeye alışmışken bu mucize memurun anlattıkları bana da ilaç gibi geldi. Meğer memur ve emekli Erdoğan'la birlikte cennet hayatı yaşamaya başlamış da haberimiz yok. Halk T V'deki yazı işleri programında dünkü konuğum C H P Genel Başkan Yardımcısı Yasemin Cankurtaran ev ziyaretleri sırasında başından geçen ilginç olayları da anlattı. Cankurtaran, genellikle hangi görüşten olursa olsun insanlarımız evlerine gelen misafirlere çok iyi davranıyor. Kim bilir kaç evde hane halkı evetçi olmasına rağmen yemek ikram etmeden bırakmadılar bizi, dedi. İkisi hariç hiçbir evde üzücü, rahatsız edici ya da korkutucu bir tavırla karşılaşmadığını anlatan Yasemin Cankurtaran, ama iki olayı ömrümün sonuna kadar unutmam mümkün değil dedi. Cankurtaran bir eve gittiğinde ev sahibi kadınla kapı önünde konuştuktan sonra elini uzatıp el, sık- el sıkmak istemiş. Ancak kadın hemen ellerini belinin arkasına saklamış ve ben senin elini sıkmam demiş. Cankurtaran şaşırarak neden sıkmazsın diye sorunca kadının cevabı şöyle olmuş. Sen erkeklerle de el sıkışıyorsun. Senin eline birçok erkek eli değmiştir. Ben erkek eli sıkan kadının elini sıkmam. İkinci olayın kahramanı da bir kadın. Cankurtaran ziyaret ettiği evin sahibesine neden evet diyeceksiniz diye sorduğunda şu cevabı almış. Şimdi televizyonları açtığımda Kur'an sesi duyuyorum. Oysa eskiden televizyondan içki kadehlerinin tokuşturulma sesi gelirdi.
Referandum için yapılan bütün anketlerde hayırın önde olduğu net biçimde görülüyor. İktidar ve yandaşları şimdilik bu anketlere pek ilgi göstermiyor. Yandaş medyada genellikle evetlerin yükseldiği, rüzgarın tersine döndüğü, M H P'de hayırcıların evete geçtiği türü haberler yayınlanıyor. Ama oransa pek verilmiyor. Biraz daha yüzünü karartanlar yüzde elli iki evet çıkabilir yorumunu yapıyor. Dün ilk kez yandaşların orta boy gazetelerinden birinde evetin yüzde elli beş olduğuna yönelik bir haber vardı. Ancak belli ki kendileri bile inanamamışlar ki haberi birinci sayfanın en altına sadece bir parmak boyunda koymuşlar. Olaya tamamen bir gazeteci olarak bakıyorum. Bugüne kadar hiçbir anket yayınlamamışsınız, elinize bir anket geliyor ve evetleri yüzde elli beş olarak gösteriyor. Haber bu kadar küçük mü konur? Gazetecilik adına cinayettir bu. Belli ki inanmamışlar ama inanan olur diye hiç olmazsa bir parmak boyu koymayı tercih etmişler. Referandum sürecinde A K P ve saray ısrarla C H P'li gerginlik çamuruna çekmeye çalışıyor biliyorsunuz. Erdoğan günde birkaç kez yaptığı konuşmada, konuşmalarda ya Kılıçdaroğlu'na ağır hakaretler ediyor ya da biz şunu yaptık bunu yaptık diye adeta icraatın içinden programı yapıyor. C H P ise başta Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere bunlara karşı son derece soğukkanlı biçimde hiç prim vermiyor ve polemiğe girmiyor. Cumhurbaşkanı birkaç gün önce C H P liderine yalancı diye seslendikten sonra anayasada Cumhurbaşkanı'nın meclisi fesih yetkisi olduğunu söylüyor. Yalan bu. Fesih yetkisi olduğunu ispatlasınlar, ben Cumhurbaşkanlığından istifa edeceğim demişti. Bu sözlerden bir dakika sonra fesih yetkisinin olduğunun bizzat A K P'nin anayasa değişikliğini tanıtma broşüründe yazdığı ortaya çıktı. Ayrıca birkaç dakika sonra da A K P sözcülerinin meclisteki tartışmalar sırasında fesih yetkisini nasıl savunduklarını gösteren videolar sosyal medyada yayıldı. Yani Erdoğan'ın istifa sözü verdiği kanıtlar anında ortaya çıkmıştı. C H P Genel Başkanı'na bu konu soruldu. Kılıçdaroğlu bütün nezaketiyle istifa etmesini istemem, halkın seçtiği Cumhurbaşkanıdır cevabını verdi. Aksi durumda Erdoğan istifa et, istifa et diye günlerce konuşur, Kılıçdaroğlu'nu sözünü tutmamakla, çark etmemekle, korkmakla, bilgisizlikle, anayasayı okumamakla, ahlaksızlıkla suçlardı. Bundan kimsenin şüphesi olacağını sanmam. Bence Kılıçdaroğlu doğrusunu yaptı ve elinde çok büyük koz olmasına rağmen istifa polemiğine girmeme kibarlığı gösterdi. Ama yine de bu kadar kibarlığa gerek var mı, hiç olmazsa istifa lafını hatırlatmak gerekmez mi diye düşünmeden de edemiyorum. Can Ataklı.